المسلمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي أطعمنا وجعلنا من المسلمين ورحمة الله وبركاته على صاحب الدار ولكن.
Siirt Vali Yardımcımız, Sayın Kaymakamım, Sayın Savcımız, hakimlerimiz, çok değerli sivil toplum örgütü başkanlarımız, Organize Sanayi Yönetim Kurulu üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, Taşıyıcılar Kooperatif Başkanımız, Ziraat Odası Başkanımız, velhasıl bütün misafirlerimiz. Tabii vedalar buruk oluyor. Kaymakamımıza tam alıştık. O da İscehisar'a alıştı. Ama nasip kısmet Siirt Tillo'du değil mi efendim?
Evet.
Tillo diye bir ilçeye tayini çıktı. Ben mülki idarecilerle 22 yıl aşağı yukarı çalıştım. Çok valiler, kaymakamlar gördüm. Ama bunu nazire olsun diye söylemiyorum. Gerçekten ciddi bir devlet adamı, işini layıkıyla yapan, ilçenin her yönüyle temsil bakımından olsun, bürokratik açıdan olsun. Belki biraz bürokraside arkadaşlarımıza, bazı insanlara sert gelmiş olabilir ama gerçek bir devlet adamıydı. İscehisar'ın bir özelliği var. İscehisar yaklaşık 10 bin yıllık tarihi olan bir ilçe. Buradan giden kaymakamlar da ya Sayıştay Başkanı oluyor, ya Anayasa Mahkemesi Başkanı ya da vali. İnşallah ileride vali olsun. Buradan tek başına gitti. Bak şimdi Sayın Vali Yardımcımız da geçtiğimiz haftada evlendiler. Ben kendilerine ömür boyu mutluluklar diliyorum. Yeni görevinde başarılar diliyorum. Ki şuna eminim, organize sanayide de biz birlikte çalıştık. Sayın Kaymakamımız gerçekten geleceği olan mülki idarede ileride çok iyi yerlere geleceğine inandığımız bir kardeşimiz. Tabii Vedalar dediğim gibi buruk oluyor. Fazla söyleyecek söz bulamıyorum ama kendilerinden şunu istirham ediyorum. İscehisar Türkiye'de örneği olmayan bir ilçe. İş adamlarıyla, mermercileriyle, atölyecileriyle hem kendi kendine yeten hem de kendisinden çok çok büyük ilçelere, illere söyleyecek sözü olan bir ilçe. Üretimi olan, işten başka, üretimden başka bir şey düşünmeyen bir ilçe. Artık gittiğiniz yerlerde İscehisar'ın iyiliklerinden, güzelliklerinden sizlere bir turizm elçimiz olarak İscehisar'ın güzelliklerinden bahsetmenizi arzu ediyorum. Bundan sonraki görevlerinizde ve hayatınızda ilçem adına mutluluklar, başarılar, kazasız belasız bir ömür diliyorum. Biz sizlere hakkımızı helal ediyoruz. Siz de hakkınızı helal edin. İscehisar'a yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı da sonsuz teşekkürler ediyorum. Biliyorsunuz ama dedik ki Sayın Kaymakamımız bundan sonra yaptığı bütün işlerde 3 boyutlu hatta 5 boyutlu düşünsün diye bir satranç takımı kendisine takdim ettik.
Toplu mu çekiniriz sonra ayakta?
İş adamlarımızdan bir şeyler söylemek isteyen varsa.
Belediye başkanlarım, kıymetli daire amirlerimiz, çalışma arkadaşlarımız, adliye teşkilatımız ve çok kıymetli birlikte çalıştığımız mahalle ve köy muhtarlarımız, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Böyle bir yemek organizasyonunda bizleri onur ettiniz. Güzel bir şekilde karşıladınız, güzel bir şekilde uğurluyorsunuz. Ben her birinize teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz yıl kararnamede İscehisar'a atanmıştım ve İscehisar'a atandığımda ilk defa İscehisar ismini ilk defa kararnamede gördüm. Ve çok güzel bir ekip oluşturduk. Tek başıma geldim ama giderken arkada çok güzel dostluklar, arkadaşlıklar bırakarak gidiyorum. Tabiri caizse kendimi artık fahri bir İscehisarlı olarak görüyorum ben de. İscehisar çok güzel bir ilçe. Başkanımızın da bahsetmiş olduğu üzere kadim bir ilçe. Ekmeğini taştan çıkaran bir ilçe. Elin nasırıyla ekmeğini taştan çıkaran çok güzel bir ilçemiz. O yüzden içimiz buruk ayrılıyoruz. Daha önce veda programları çok yaptık ama insan kendi veda programında olunca tabii haliyle biraz da duygusal oluyor. Ben burada bizleri güzel bir şekilde misafir ettiğiniz için, kendi evinizde bizleri ağırladığınız için, bir yıl boyunca ev sahipliği yaptığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Güzel bir ortamda çalışma fırsatı buldum. Allah'a hamd ediyorum İscehisar gibi bir ilçeyi tanımış olduğum için ve Hakikaten güzel bir dilekle ayrılıyorum. Yani şu da denilebilirdi. Oh iyi ki kararnamede farklı bir yere atandım da denilebilirdi. Ki böyle denilen ilçeler de var. Ama ben hakikaten hala elim evde eşya hazırlamaya gitmiyor. O yüzden insan içi buruk ayrılıyor. Yani kişi sevdiğiyle beraberdir derler. O yüzden biz kalbimizi İscehisar'da bırakarak gidiyoruz. Gönlümüzü İscehisar'da bırakarak gidiyoruz. Ama şunu da biliyoruz ki Afyonkarahisar bir geçiş noktası ve Afyonkarahisar sadece bir geçiş noktası değil, içine girilecek ve içinden uğranılacak bir ilçe. O yüzden ben şundan da eminim, İscehisar'da da bir kapımız var artık. Sizler bizleri güzel bir şekilde ağırladınız ve bundan sonraki geldiğimizde de her birimizin ayrı bir kapısı bizlere açık olduğunu umuyorum. Bizlerin sizlere hakkı geçmiş midir bilmiyorum ama benim hakkım var ise tüm çalışma arkadaşlarıma, İscehisar'da selam verdiğim her kişiye hakkım helal olsun. Bu anlamda sizlerden de hak helali istiyorum. Söylenir. Ama ben bunu kalben söylüyorum. İscehisar'daki herkesi çok seviyorum. İscehisar'a hakikaten İscehisar'a atanayım diye uğraşarak buraya gelmedim ama giderken keşke ayrılmasaydım diye gidiyorum. Allah'tan hayırlısı. Takdir böyleymiş. Buradan Siirt'e giden bir yolculuğumuz var. Siirt'e yolu düşen, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya yolu düşen herkesi Siirt'e de bekleriz. Tabii Türkiye küçük bir yer. Bizim de belki bazı kamu görevleriyle tekrar çalışma fırsatı bulacağız. Bu vesileyle bizim tabiri caizse kahrımızı çektiğiniz için daire müdürlerimize teşekkür ediyorum. Her isteklerini yapmaya çalıştık ama mevcut durumdan ötürü yarım kalan işlerimizden dolayı köy muhtarlarımızdan, mahalle muhtarlarımızdan kusura bakmamalarını diliyoruz. Adliye teşkilatımızda çok güzel bir birlikteliğimiz oldu. Hem giden hakim savcımızla, hem mevcuttaki hakim savcımızla, hem de yeni atanan hakim savcımızla güzel bir birlikteliğimiz oldu. Onlara teşekkür ediyorum. Belediye başkanlarımıza, hem Seydiler Belde Belediye Başkanımıza, hem İscehisar Belediye Başkanımıza hakikaten samimi olarak teşekkür ediyorum. Ve İscehisar Organize Sanayi Bölgesi'nde birlikte çalışma fırsatı bulduğumuz 4 yönetim kurulu üyesi arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Hakikaten OSB'yi ilk defa burada gördüm ve hakikaten kendilerinden çok şey öğrendim. Hakeza Organize Sanayi Bölge Müdürümüz bizlere çok yoldaşlık etti, Önümüzden çığır açtı. Ve tüm STK'larımıza çok teşekkür ediyorum. Ve ismini sayamadığım herkese çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle sözü de çok da uzatmak istemiyorum. Tabii bazı şeyler kalbe geliyor ama dil ile söylenemiyor. O yüzden tekrar kusura bakmamanızı diliyorum. Böyle bir yemek organize ettiğiniz için ev sahipliği yapan belediye başkanımıza da tekrardan teşekkür ediyorum. Her birinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Yaptıkları destekleri oldu sağ olsun kaymakamımızın. O konuda da teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Başkomiser olarak birlikte çekelim.
Organize sanayide de çok büyük.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Allah'a emanet ol. Görüşürüz inşallah. Allah razı olsun. Başkanım. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Allah razı olsun. Hayırlı yolculuklar.
Başkanım, her şey için teşekkürler. Efendim, hayırlı yolculuklar.
Allah'a emanet olun. Hayırlı olsun.
Adliye de gel.